Gösterirken.
Bak burada lambalar da var. Bak dikkat lambaları var. Yanlış anlaşılmasın. Sen buradan nasıl yüz altmıştan gidersin? Lavaları var abi, buyur. Lavaları da seçelim. Hangi haktan imar vermiş? Ha buradan yukarı ben anlamadım. Ha? O şeyi de Karayollarının müdürü de ben hepsini aramışım abi. Karayolları buradan şu anda karayolları var. Ben diyor üst geçidin ödeneğini çıkarttım. Onun parasını diyor tünele aktardım. Trabzon'da ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde ben yargılanmadım yani. Ben dava görmedim. Biz azar duyduk. Bir de suçlu ne derdiyse o kabul edildi. Bizim hiçbir iddiamız kabul edilmeden suçlu ben yetmişle gidiyordum. O bana geldi çarptı. Yarış yapmıyordum. Aynı olay, aynı suçlunun anlattığı neticesinde olay sonuçlandı. Birincisi ben bunu istinaf yaptık. Birinci, birinci de istinaf mahkemesine gönderdik. İstinaf mahkemesinden gelmiş olan karar bunu bilinçli taksir yolundan bu davayı inceleyin. Hesapta incelediler. Tekrar aynı yetmiş yarış bir şey ben görmüyorum. Aslında somut delil olarak polis mobesesinde ve Opet'te Toyota kameralarında belli yarış yaptıkları. Üç aynı marka araç. Ben bir Cumhuriyet Savcısı gibi çalıştım.
İki aracı da ben kendim tespit ettirttirdim. Onun nazarında değerli akademisyenlerden almış olduğum, inceletmiş olduğum kameralar neticesinde arabanın hızı yüz altmış iki kilometre olarak tespit ediliyor. Bunlar yetmiş iddia ediyorlar. Ben mahkemede de belirttiğim şudur. Bu yetmişle gidiyorsa ve kusursuzsa ben hiçbir hak talep etmiyorum. E kızım gitti, kader diyelim hesabına. Aslında yok. Üç tane magandanın şeysine benim yirmi yaşında kızım şu anda toprak altında yatıyor. Bunun bunlar cezasını çekmeyecekse biz mi verelim bunların cezasını?
Ne kadar ceza almışlar?
Hiçbir şey, en alt sınırdan iki yıl bir ay. O da yarıştaki öbür arabalar ifadeye dahi çağrılmadı. Üstünü kapattılar. Kapalı. İkinci istinaf ettik. İkinci istinafta da bu sefer yargı yolumuzu kapattılar. Ancakla sen vatandaşın bir üst mahkemede yargılanma yolunu kapatırsın. Bu üst geçit olaydan sonra yapılmıştır. Burada rev-, orta refüjleri, karayolları kırmış, mahalleli buradan işliyordu. Bu yukarıda bin tane talebe var, yurt var. Mahalle sakinleri var, hepsi var. Şimdi Yargıtay yolumuz kapandı. Süreç şöyle işliyor. Bireysel olarak Anayasa Mahkemesi'ne başvurdum. Oradan gelecek olan bir karar bekliyoruz. Olmadı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Ben şuradan da Cumhuriyet Savcılarına, devlet yetkililerine sesleniyorum. İki aracın yarış halinde. Üç şerit iki aracın hiç tespit daha etmemişler. Ben ettim tespit onları. Diyorum. Bizim hiçbir iddiamız kabul olmamıştır. Adamlar ne demişse aynı yazdı çizdiler. Benim kızım dikkatli bir insandı. Bak bu iki araç buradan geçiyor, buradan. Kızım da şurada bekliyor rahmetli.
Okula mı gidiyordu?
Okula okula. Üniversitede yabancı dil yüksekokulu'nda okuyordu. Dört tane ana dil gibi, ana dili gibi dil konuşuyordu, dil biliyordu. Okur yazardı dördünü de. Şimdi bunlar dışarıda gezsinler. Benim kızım girsin toprağa, kadere mi? Ne kaderi abi?